30 Ağustos mahallemizdeyiz. Öncelikle muhtarıma ve çalışma heyetine bugüne kadar yaptıkları hizmetlerden dolayı ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Tüm 30 Ağustos mahalle sakinlerimize de ayrıca teşekkür ediyorum. Mahallemize sahip çıktıkları için. <clears throat> Göreve geldiğimiz günden itibaren yaptığımız bazı hizmetleri yerinde tekrar inceleme imkanı bulduk. 2021 ve sonrası için de mahallemizin taleplerini muhtarımızdan aldık. Hemen göreve gelir gelmez mahallemizin en büyük sorunlarından birisi olan asfalt sorunu vardı. Onları yaptık. Yağmur hatlarımızı ayırdık. Zencefil sokakta yolu açtık. Ayrıca istinat duvarı talepleri vardı. Onları yaptık. Yine onun dışında bazı sokaklarımızda parke taşı ve benzeri gibi düzenlemelerimizi yaptık. Ama 2021 ve sonrası için muhtarımızın yazılı talepleri içerisinde ciddi bazı talepler var. Onları da aldık. 2021 ve sonrası dönem için inşallah bir program dahilinde mahallemize bunları kazandırmayı planlıyoruz. Bu vesileyle mahallemize bir teşekkürümüz var. En son Kasım ayında yüz yüze anket yöntemiyle yaptığımız anket sonucunda 30 Ağustos mahallesi sakinlerimizin yaklaşık %76'sı belediyemizin bu son dönemde yaptığı çalışmaları çok iyi, iyi ve orta diyerek değerlendirmiş. Yaptığımız ve yapacağımız hizmetlerin mahallemize ve şehrimize hayırlı olmasını temenni ediyor.
Bizim muhtarlığımıza gelip bizi şereflendirdiler. Ayaklarına sağlık. Çok teşekkür ederim. İnşallah bundan sonraki görevlerinde de başarılar dilerim. Mahallemizin de taleplerinin bir an önce yapılacağına inanıyorum. Başkanımızdan söz aldık. İnşallah 2021-2022'de bu mahallemizin sorunlarının %80'i inşallah çözülecek. Ben buradan başkanıma çok teşekkür ediyorum. Bizleri ziyaret ettiği için.